Arkadaşlar merhaba. Domates dikenler. Ben de dikiyorum domatesi her yıl. Şimdi çiçekler tutmuyor, dökülüyorsa bunun sebebi var. Bunun sebebi şudur. Bitkimizi dikiyoruz, büyüyor. on beş yirmi santim oluyor. Su vermeye devam ediyoruz. Fazla sulamak domatese çok zararlı. Nedir? Durmadan boya verir, yükselir. Ancak çiçekleri döker. Bu fazla su vermekten bitki boya verir. Diktiğimiz domates on beş yirmi santim olduktan sonra suyu kesersek domates gene büyümeye devam eder. Ancak çiçek açar devamlı ve domates verir. Verdikçe büyür. Bu şekilde domatesi veriyor ve verdikçe büyüyor. Bunu önlemek için on beş yirmi santim oldu mu domates, suyu keseceğiz. Çiçekleri göreceğiz. Çiçeklerden sonra meyveyi göreceğiz. Yani domatesi göreceğiz. Hepsinde var böyle gördüğünüz gibi. Bunları otomatik sulamalı pet şişe ile diktik. yüzde doksan üzeri sudan tasarruf sağlıyoruz. Gübre ilaç kullanmıyoruz. Diğer videolarımızda var. Bu şekilde. Çiçeği gördük. Domatesi gördük. Arkasından suyumuzu vereceğiz. Bu kadar basit. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.